Merhaba Koç Burcu. <clears throat> on yirmi Temmuz arası tarot yorumunuza hoş geldiniz. Bu genel bir açılım olacak. Evet, kupa ikilisi ters geldi. Ve bu kartı genelde biliyorsunuz. Ya bir ilişkinin bitişi, ya mutsuz bir ilişki, ya uyumsuz bir iş anlaşması, bir proje gibi anlamlar ihtiva ettiğini düşünüyorum. Ve belki bu konuda artık daha cesur ve korkusuzca hareket edeceğinizi de düşünüyorum. Artık hani aksiyon almaya başlayacaksınız ve yeni maceralara da hazır hissedeceğiniz bir yerde. Evet, gücünüzü yerinize getiriyorsunuz. Sanki kendi gücünüzü yeniden kazandığınız ve hissettiğiniz bir evreye geçecek gibisiniz. Ee, bu ayrılığın ya da bu mutsuz ilişkinin ağır yüklerinden kendinizi özgürleştirmenin yollarını bulacak gibi görünüyorsunuz. Ama biraz daha derine inelim istiyorum ve tek tek. Evet, yani bu aslında mutsuz bir ilişkiymiş bence. Belki yani bu ilişki bitmiş olmak zorunda değil. Bu ilişki hala devam ediyor da olabilir. İçinde olabilirsiniz. Fakat burada size kendinizi bir kupa para kraliçesi gibi hissetmenize mani olan ya da kendinizi zayıf, kaynaksız, enerjisiz, güçsüz hissettiren tarafları var bu ilişkinin. Bazı zehirli tarafları olabilir. Yahut geçmiş bir ilişki ise zaten bu sebepten ötürü bitmiş olabilir. Yani belki bütün kaynaklarınızı bu ilişkiye transfer etmişsiniz ve yani kendinizi artık bir kraliçe gibi hissedemez hale gelmişsiniz ki bir kraliçeyken keza. Yani zaten işin sıkıntılı tarafı bence oymuş. Bence kaynaklarınızı doğru harcayamamışsınız ya da fazla harcamışsınız bu ilişki için ve bu da sizi bir şekilde negatif yönde etkilemiş. Keza buna rağmen her ne olduysa kendi içinizde bu kuvveti, yeniden başlama kuvvetini, o aktif, genç, dinamik enerjileri yeniden hissettiğiniz, yeni maceralara atılmaya da hazır hissettiğiniz ki eğer ki bu yine bu ilişki içerisinde de olabilir. Yani diyorum yani bazen ilişkiler içerisinde yanlış dinamikler içerisinde, yanlış roller içerisinde kendimizi yerleştiririz ve bazı travmalar aracılığıyla bağ kurarız ve ister istemez o rollerin içine sıkışıp kalırız. Belki sizin bunların farkına varıp bu farkındalıklar üzerinden irade göstererek yeni bir başlangıç şekline, yeni bir maceraya, yine bu ilişki içinde de olabilir ki keza ilişki bittiyse vesaire artık konu kapandıysa fakat içinizde kapatamadıysanız içinizde kapatmak üzere yeni dinamik, fresh enerjilerin geldiğini hissediyorum. Fakat geçmişte tabii ki böyle hissetmemişsiniz. Para yedilisi görüyorsunuz, ters geldi. Yani burada geçmişin belki ağırlığı şöyleydi.
Artık yani çok yatırım yapılmış bir ilişkiden, çok yatırım yapılmış bir projeden söz ediyoruz burada. Eğer ki bu bir iş birliği ise, iş birlikteliği, proje birlikteliği ise mesela gerçekten hani hünerlerinizi, becerilerinizi, zihninizi, kalbinizi, emeğinizi bu işe vermişsiniz. Bir aşk birliği ise keza aynı şekilde çok yatırım yapmışsınız. Fakat yani şu an, yani geçmişte, yakın geçmişte yatırım yapmayı bırakmışsınız. Çünkü bence dediğim gibi zaten bir kılıç, pardon para kraliçesiyken para yedilisine inmişsiniz artık ve orada durmuşsunuz bence. Ve bence bu doğru olan da şeymiş. Çünkü durmak size ya da bu yatırımı kesmek tazelenmeniz için ve yeni başlangıçlar yapabilmeniz için, daha cesur başlangıçlar yapabilmeniz için kendi gücünüze bağlı, kendi kontrolünüz altında yahut kendinizi daha dinamik ve kendi hayatını yönetebilir şekilde kararlar verebilmek için, daha kendinize karşı da keza daha adaletli, herkese karşı daha adaletli olabilecek bir imparatora, bir lidere dönüşmenize vesile olacak bir belki kırılma anı olmuş burada. Yani bu yatırımı kesmenize vesile olan şey her neydiyse, iyi veya kötü, olması gereken buymuş gibi bir enerji hissediyorum burada ki keza bakın yine kılıç ası geldi arkadaşlar. İmparatorun da elinde koskocaman bir kılıç var. Kılıç delikanlısı da keza burada. Çok kılıç var. Yani aslında kılıç destesi de biliyorsunuz ki yani tarottaki kılıç destesi direkt olarak zihinsel farkındalıklarla, anlamayla, mental özgürleşmeyle ilgili kartlardır. Bence siz burada konu her neydi, ne idiyse, iş yahut aşk, burada bir proje birliği ya da bir ilişki birliğinden söz ediyorum. Burada mutsuz bir birlik, birliktelik, proje varmış ve siz bunları dönüştürmek için yatırım yapmayı kesme yolunu seçmişsiniz. Çünkü daha fazla devam ederseniz kendi kaynaklarınızın yitişine yol açacakmışsınız. Ve bu da sizi keza şu an yeni başlangıçlar yapabilmeye, dediğim gibi kılıç düzenbazı bunu ihtiva ediyor. Yeni diyarlara gidebilmeye, belki daha cesaretli aksiyonlar alabilmeye teşvik ve bu tarz olaylara vesile olmuş. Ki keza kılıç asının da burada imparatorun açılımında gelmiş olması, ya çok bu konuda artık ya iradi bir başarı da gösterdiğinizi düşünüyorum. Ve yani inisiyatif almışsınız, girişimci davranmışsınız. Gerçekten aktif bir rol üstlenmişsiniz bu olayın enerjilerini dönüştürebilmek için. Ve liderlik göstermişsiniz arkadaşlar. Güç göstermeniz gerekmiş. Ve bu size bence bu yani kendinizi sevmekle alakalı bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Detachment, yani e, bağsızlık, bağ kesme, bağları kesmek kartı geldi keza. Evet, yani siz yatırım yapmayı diyorum ya, para yedilisinin ters gelmesi ve e, yani geçmişinde de olayın çünkü kendi bir kraliçe olarak kaynaklarınızı yitirmenizle alakalı olması. Burada sizin için doğru olan şey zaten bu bağları kesmek ya da bu bağlara çok ciddi e, sınırlar ve mesafeler koymak olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu, e, bu kart aslında Venüs destesinden, yani aşk destesinden gelen bir kart olduğu için ve yani direkt yanlış hatırlamıyorsam, hatırlamıyorsam prensiplerle ve Kova burcuyla ilişkili de bir kart bu keza. Bu da demek oluyor ki ya doğru olan, insani, adaletli olan buymuş. Yani hem diyorum ya çok fazla kılıç gelmesi, burada zihinsel bir farkındalık var. Yani eşit olmayan bir şeyler varmış burada. Yani siz çok fazla yatırım yapmışsınız ve yapıyormuşsunuz bu projeye yahut bu iş, ilişki yahut aşk birliğine dair. Ve burada kendinizi geri çekmek, kaynaklarınızı geri çekmek, bu sizin gerçekten rasyonel olarak, lojik, yani mantıksal olarak yapılması gereken, adaletli olan, gereken, yapılması gereken şey buymuş gibi. Ve sanki artık hani buradan ileriye gidiş yok gibi bir tarafı da var. Yani ya da böyle şöyle anlamları da gelebilir. Daha bağımsız bir iş kontratı. Daha böyle freelance tarzı, daha sınırlarını, ölçülerini sizin belirlediğiniz bir bağlanma biçimi. Yani çok böyle mesafelerin de belki sizin tarafınızdan ölçülüp biçildiği ve sizin kurallarınızın yani burada yönetici olduğu bir bağlanma biçiminden söz ediyorum. Şimdi evet, böyle olması gerekiyormuş sanırım arkadaşlar. Çünkü eğer ki bu bir ilişki ise ya bu ilişki hala devam ediyor fakat ciddi sınırlar çerçevesinde ve mesafeler çerçevesinde devam ediyor. Yahut ejderha kartı geldi arkadaşlar keza. Ya ejderha kartı bir aynaya bakmaktır. Ya burada Tiger kartı da geldi aslında ama iki kart çekmiyorum. Sadece bir kart çekiyorum. Çünkü enerjilerin çok fazla karışmasını istemiyorum ki bence burada ejderha kartının gelmesi bu tam da sizin kendinizle yüzleştiğiniz bir anda olabilir. Şöyle söyleyeyim. Bence siz bu oyunun kurallarını yeniden belirlendiğin, belirlediğiniz, yeni ve sınırlarını yeniden çizdiğiniz, daha adaletli, evet görüyorsunuz hem kılıç asının hem de imparator kartlarının gelmiş olması, hem daha e, asil, dengeli, alma verme dengelerinin Kimseyi sömürmediği, kimseyi zayıflaş, zayıflatmadığı, kimseyi olması gerektiğinden fazla vermeye yahut almaya itmediği daha dengeli bir duruma getireceğinizi düşünüyorum. Ve bunu yapabilmek için de kendinizle ilgili bakmanız gereken, şöyle aynaya bakıp yüzleşmeniz gereken bazı meseleler de olabilir burada. Yani ne, neyi nereden neden bu kadar verdiğinizi, ki öyle bir noktaya geldinmişsiniz ki artık hani bir kılıç kraliçesinden para yedilisine, pardon para kraliçesinden para yedilisine varmışsınız ve orada durmuşsunuz. İyi de yapmışsınız bence, durmanız gerekiyormuş. Çünkü bu cesur da bir aksiyon olmuş sizin için tabii ki. Yani çok fresh, sizi tazeleyen bir tarafı olduğu kadar, sizi imparator lider enerjilerine taşıdığı kadar zor olduğuna da eminim bu inisiyatif'i ya da bu girişimi göstermek ve bu sorumluluğu almanın. Çünkü bu mesafeleri koymak tabii ki bir ilişki içerisindeki dengeleri baştan aşağı değiştirmenize yol açmış gibi görünüyor. Fakat burada kendi egonuza dair bir farkındalık söz konusu olduğu için ve kendinize şöyle kendinizle yüzleştiğiniz bir an sanki. Yani on ve yirmi Temmuz arasında siz bence bu ilişkinin konusu, öznesi her neyse olayı demokratikleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve belki bunu yaparken biraz geri çekilerek, doğru sınırları çizerek bunu gerçekleşeceksiniz, gerçekleştireceksiniz gibi görünüyor. Çünkü aslında ejderha enerjilerini ben genelde şöyle de yorumluyorum. Yani bir insanın kendisiyle arkadaş olabilmesi, yani aynaya baktığımızda gördüğümüz kişiyi sevebilmemiz, görünenin ötesindeki kendimizle olan ilişkimizi sağlıklı bir şekilde kuramadığımız sürece ilişkilerde de mutsuz ve sağlıksız alma verme dengeleri, dengeleri oluşturuyoruz. Yani bazen sizin bir önceki ilişki açılımınızda da öyle bir şey çıkmıştı ki yanlış hatırlamıyorsam başlığım şuydu. Liderlik mi, kontrol mü? Yani bazen çok vererek kontrol edebiliriz karşımızdaki tarafı, ilişkiyi, karşımızdaki kişileri. Çünkü bu, yani biz çok verdiğimizde, değil mi, ya da çok talep ettiğimizde karşı tarafı vermeye davet etmiş oluyoruz. Yani orada psikolojik bir baskı oluşturabiliyoruz karşı tarafta. Ve bu sefer aslında hem karşı tarafın özgürlük alanından alıyoruz hem de kendimiz kaygılı bir şekilde ilişkiye bağlanmış oluyoruz. Bu sefer hani ben on tane para verdim, bakalım şimdi o ne kadar verecek gibi bir beklentiye giriyoruz belki. Bence siz de kendinizle ilgili böyle bir farkındalık yaşayacaksınız ve neyi neden verdiğinizi, neyi neden almak için bu kadar mücadele ettiğinize dair bir öz farkındalık, kendinize dair bir içgörü geliştireceğinizi ve aslında egonuzu daha sağlıklı temeller üzerine oturtacağınızı düşünüyorum arkadaşlar.
Ve belki burada bir yandan da eğer ki bir ilişki bittiyse, bir iş projesi bittiyse bu sizin için böyle olması gerekiyormuş. Çünkü diyorum ya, yani zaten sağlıksız bir bağlanma biçiminden bu ilişkiye, bu projeye bağlanmışsınız ve bu mesafeyi koymak, bu ayrılığı yaşamak, bu bağ, bağı kesmek sizin için aslında kendi gücünüze kavuşmanız için gerekli olan bir hamleymiş. Bence on ve yirmi Temmuz arasında biraz daha yani içinizdeki bu bilgeliği de göreceksiniz diye düşünüyorum. Yani diyorum yani kontrol etme arzunuzun nereden geldiğini ve bunu ne şekillerde yaptığınızı fark edeceğinizi ve belki bence kendinize de biraz şükredeceğinizi düşünüyorum. Yani vermeyi kesebildiğiniz, sorumluluk alabildiğiniz, yeniden başlayabilme cesaretini gösterebildiğiniz ve içinizdeki belki çok şuurlu bir şekilde yapmadığınız bu mesafe koyma, sınır koyma gibi eylemleri ve kendiniz için sorumluluk almaya dair hareketleri, aksiyonları takdir edeceğinizi düşünüyorum. İyi enerjiler var burada. Yani kendi zihinsel gücünüzle de biraz aslında yani içgüdüsel taraflarınızla da bir tekrardan hemhal olup kendinize teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. Yani ve buradaki önemli olan kendinizle olan arkadaşlığınız, kendinize olan saygınız için zaruri bir takım şeyler yaptığınız için öz saygınızı da tazelediğiniz, tazeleyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz bana kalırsa ve size zaten güçlü hissettirecek olan şey bu. Yani güçlü hissettirecek olan şey bir ilişkiye yok yok olma pahasına, kaynaklarımızı tümüyle kaybetme ve değersiz hissetme pahasına vermek olmamalı, değil mi? Öz saygımızı, liderliğimizi bu şekilde kurmamalıyız. Yani imparatorluğumuzu ya da kendi içimizdeki kendimize sadık kalmaya dair hareketlerimizi, içgüdülerimizi tazeleyecek olan şey sadece vermek, sadece yatırım yapmak değil, gerektiğinde de e, sorumluluk alarak durmayı bilmek, sınırlar çizebilmektir. Ve siz bence bu kendi içinizdeki bu gücü daha net göreceksiniz. Çok bence bazı şeyleri çok şuurlu yapmamış olabilirsiniz. E, fakat diyorum yani çok şuurlu bir şekilde bu sorumlulukları almamış, almış, almamış olabilirsiniz. Yani biraz da böyle içgüdüsel ilerlemiş olabilir süreç sizin, sizin için. Yahut bu yatırımı kesmeye karar verişiniz böyle çok bilinçli olmamış olabilir. Ama şimdi bunların daha da bilincinize yükseleceği, daha da şuura geleceği ve kendinizi daha iyi göreceğiniz ve belki ki zaten bağ kesme, bağları koparma ya da mesafe koyma anlamlarına gelen bu kartta da aslında bir seyahat var. Yani Görüyorsunuz burada bir karakter var ve kafasında bir harita var sanki. Yani bir şeyleri de organize eden bir tarafı da var bunun. Sağlıklı, sağlıklı bir rota çiziyorsunuz adeta kendiniz için. Hem bence iş hem de aşk projelerini bağlayan, kapsayan bir süreçten söz ediyorum. Bence genel olarak siz egonuzu, kişiliğinizi yeniden inşa ettiğiniz ve kim olduğunuzla şöyle bir yüzleşip öz saygınıza, kendinize olan arkadaşlığınıza yöneldiğiniz ve buradan artık bağlanarak işler yapmayı, buradan artık bağlanarak yeni aşk ve dediğim gibi iş projeleri rotasını çizmeyi hesapladığınızı yahut bunu artık güç, yapacak güce geldiğinizi hissedeceksiniz bence on ve yirmi Temmuz arasında. Evet sevgili Koç burcu, burada keseceğim. Çok güzel geldi. Yani çok genel tabii ki bir açılım, ilişki açılımı değil. Geçtiğimiz gün sizin için bir ilişki açılımı yaptım. Fakat ilişkiye dair de ipuçları var bence. Nasıl sağlıklı olabileceğinize dair ilişkilerde. Dediğim gibi yani kendinizle yüzleştiğiniz, kendinizi şöyle aynada bir, kendinize aynada baktığınız ve egonuzu sağlıklı bir yerden inşa ettiğiniz. Bence bu inşa süreci zaten tamamlanıyor bu süreçte. Yani bu inşa çoktan başlamış. Evet, sevgili Koç, beğendiyseniz beğen tuşuna, isterseniz abonelik tuşuna basabilirsiniz ve keza eğer ki uyumlandıysanız lütfen aşağıya yorum yapmayı bırakmayın. yirmi otuz Temmuz için yine bir açılım yapacağım sevgili Koç. Hoşça kalın.